Lan <laughs> dur dur. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bedwars oynayacağız hep beraber. Bugün evet Bedwars oynayacağız ama bu seçeneklerimiz var. Wars oynayacağız değil mi lan? Bedwars aynen. Bedwars oynayacağız arkadaşlar bugün. Lan. Ah ya. Bugün arkadaşlar Bedwars oynayacağız. Evet. Bedwars oynayacağız. Şu mu? Hangisi? Aga bunu seçmeyeyim. Şunu seçeyim aga. Bugün evet Bedwars oynayacağız hep beraber. Hemencik başladık. Şunu şuraya alayım. Başladık. Şu anda başlamayacağız ama birazdan başlayacağız. Altta geri sayım başladı evet. Stars geri sayım başladı. Of. Buradaki parkur da el ısındırma olabilir. Oh, lan orayı göremedim ya. Evet. Başlayacağız. Hemen başlayalım. Evet. Bedwars'ımıza başladık lan. Lan lan. Oğlum ben bunları şey... Ha, şurada. Bir elmasa mı? Oha. Kaç kişilik lan bu? Tek kişilik girdim herhalde aynı. Yanımda dümdüz adam var. Tüccar burada. Bak A F K kalmam. Aa, buradaki sarıyı alabilir miyim? Şurayı alabilir miyim? Aa, zamandan şey yapmam lazım. O diğer tarafa gidiyor ya hani. Ben de onun tam tersine gideceğim. Koş. Bir blok. İlk başta bedi koru. İlk kuralımız. Bedi koruma. Oğlum dakika bir gol bir, ne oluyor lan? Bu arada şu anda bedimin gitmesi çok... Lan dur dur, daha oyuna başlamadım. Bu arada ben biraz kötü olabilirim evet. Bilmiyorum neden Bedwars'ı seçtiğim ama umarım güzel oynarım. Umarım. Nasıl mı yani? Kötü oynadığım için umarım güzel oynarım. Adamın şimdi tersine gitmek zorundayım. Oo, benim bloklar bitti. on iki. Oha lan dur, ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar ya? Bu arada telefondan oynadığım için biraz şey olabilir. Hı? yirmi biraz. yirmi tane hemen toplayıp gelmem lazım. Adam şu anda base, base'te base'te. Adam base'ten çıksın.
Avlayacağım adamı. Adam base'den çıkması. O B D açıkta lan. Dur zırhı çekip hemen gideceğim. B D açıktaymış. Hemen B koyarsam. Çok az kaldı, son iki tane. Zırhı çekip hemen gideceğim. Orada orada. Gidiyor mu lan? Gitmesini bekleyeceğim. Oldu benim. Ver bakayım. Zırhı da çektim. Bismillah. Allah Allah ne verdiyse. Lan orayı ben niye koydum? Evet. Koş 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 koş. Bu arada Bedwars'lık gitmek isterdim ama gidemem. Riske atarım kendime. Oha. Adam ne yapıyor? Dalacağım direkt hiç gözükmeden. Gel lan gel. Oha, adamın demir kılıcı var. Öl lan. Galiba yeni başlamış. Oğlum geldi lan. Ananı lan lan. Ya. Ulan dur lan, senin gününü göstereceğim dur. Dur oğlum, ona ben gününü göstereceğim dur. Sen mi? Senin o bedeni ölçeceğim. Dur. Öl lan. Ulan ölsene. Bak kaçıyor bir de. Oha! Oğlum bu ne lan? Adam elmas çekmiş. Oğlum adam elmas çekmiş. Ben de gelişmem lazım. Adamlara dalmak yerine gelişsem daha iyi. Vallahi bak. Bu kaç? Vay yeter. Elmas burada mı? Burada. Çeksene. Hadi. Al işte ya. Risk attım kendime. Hadi. Oğlum ben niye hep shift'e doğuyorum amına? Evet. Çok kötüyüm şu anda arkadaşlar. Neyse iyi olacağız. İyi ol. Ulan sen ne?
Oğlum bu yeter ha. Oğlum bu ne lan? Hile lan bu adam. Neyse hemen dönelim, geri dönelim. Bir kere daha şansımı denemek istiyorum. Bu sefer dört kişilik mi neyim lan? Bu dört kişilik mi? Kaç kişilik mi? Onu deneyeceğim. Hadi bakalım. Isınsın elimiz. Şöyle bir gidelim parkuru. Evet. Dur elimiz ısınsın. Oha lan adam önüme. Neyse zaten başladık. Nasıl bir yer? dört kişi miyiz? bir, iki, üç, üç kişilik galiba aynen. Aga ben beydi koruma. Aga ben böyle A F K bıraksam daha iyi valla. A F K kalacağım hadi ben. <laughs> Biraz toplayıp geliyorum. Evet altı tane oldu şu anda. Tüccarımız, adamımız nerede? Adam arkada. on tane olsun direkt yapacağımı biliyorsunuz. Blok. Hadi eyvallah ben giderim. Yeşil miyiz? Oo, buradan mı ana mekanlar var? O zaman biraz daha blok toplayıp gelmem lazım yani. Bu kere daha iyi kendimi hissediyorum. Daha iyi oynayacağımı hissediyorum. Şöyle. Ben alayım da şunu. Ya almış ya. Ulan ayı. Benim bloka ihtiyacım var. Biraz gelişeceğim. Blok ver. Kimin bet gitti lan? Oğlum kim geldi lan? Has. Bu gelmiş. Sarı takım. Ulan gel lan. Oğlum sarı takım gelmiş. Hayır. Lan öldü mü lan? Helal lan sana. yirmi tane. Direkt seti çekiyorum. Öndekileri de alıyorum. Ya alamadım ya. Lan ayı. Bir oraya gidiyor, bir buraya geliyor ya. Tamam. Blokları alıp gideceğim artık yeter. What the? Oğlum bedimiz yok.
İyi. Hadi canım. Öl lan. Öldü. Oğlum bu ne ya? Birijmiş. Amına ne yaptım ben buraya? Canım doluyor mu? Doluyor otomatik. Ben yedi elmas alıp kaçarım. Bir daha da gelmem. <laughs> Kendime bir şeyler yapacağım. Aga bunlarla da yükselteceğim burayı. Hadi bakayım. Altınlar da gelmeye başlayacak. Taze öyle şeylerim olduğum için elmaslarla ne alabilirim? Aa, beş elmas. Demir kılıç. Alırım. Başka ne alabilirim? Hiçbir şey alamam başka. Bu? Ananı altınları ver. Oh. Ama ben niye tahta aldım ki? Ya. Tahta niye aldım ben? Tahta ihtiyacımız yok. Bu ne? altmış dört stick lazım. Yayı alamam. Obsidian ne yapacağım? beş yüz zümrütmüş. Şu dur set. Abo. Ben nelere bakıyorum? Çok da eşya olabilir. Bu ne lan? Aman yükseltmek için kaç seviye istiyorsun? Al yüksel. Daha çok mutlu veriyor. Ne olacak? Oğlum! Ya! Oh mis. Ne alabilirim? Dur. Elmas şeyi çekeceğim. Ondan da ortaya doğru gitmek istiyorum. Biraz. Bir kişi daha geliyor. Umarım ölmem. Canım full zaten. Adam orayı topladığı için ben buraya gideceğim. Peki. Aldım burayı da. Buraya gelmişler ya. Ben vallahi dolaşıp dolandım. Hayır. Çok iyi. Kaç tane vardı zümrüt? Bizim bedi var mıydı ya?
Ah. Evet arkadaşlar. Bedi ee, bizim yatağımız var. Ben de zannediyorum ki yatağımız var. Eğer bilseydim. Ya üç kişilik değil, iki kişilik gideceğim. Umarım bak kız gelmez. Doğru düzgün player gelir. Umarım. <coughs> Lan benim parkurda kötülendi. Oğlum ne alakası var bir tane ölmekle ya. Açık mı? Oh. Dur lan. Oğlum benim parkur niye kötü oluyor? Ne alakası var lan? Parkurla ne alakası var oğlum? Bu ne ya? Neyse zaten başladık. Abi. Başladık. Abo dümdüz önümdeymiş. Güzel bir adama benziyorsun ama umarım. Tamam. <laughs> Yardım edemem adam. Adam iyi oyuncuya benziyor ama kötü oyuncu da olabilir. Yani ki şey lazım sadece üstündeki kıyafetten dolayı yani şey olabilir. Adam bedi dakika bir gol bir kapadı lan. Helal lan sana. Dur on tane olsun. Bir tane daha lan. Adam başladı. Dur ben de başlayacağım. Ver. Hadi bismillah. Geliyorum. Dur ben şuraya bir şey yapacağım. Tamam. Upgrade'lendi, tamam, daha iyi. Şu anda adam <laughs> geliyor, çok iyi adam ya. Bence on tane oldu. Ne lazım? yirmi tane mi lazım bize? Tamam alayım bunu. Şimdi aga benim şeyi bedi kapatmam lazım. Bed bilmeyenlerimiz var aramızda, şu yatak demektir. Yani bilmeyenlerimiz varsa yatak demektir yani bed. Varsın ama bilmiyorum. Lan. Dur. Kır kır kır.
Bir katman daha yapmamız lazım onu. Yapayım mı? Güzel, güzel, güvenli olsun yani. İyi. Güvenli olmak iyidir. Şöyle güvenli olsun. Daha çok güvenli olsun. Oğlum ya bitti. Bizimki öldü mü? Hayır, burada. Öldü zannettim. Ben de alayım. Ben yatağı tamamlıyoruz. Yatakları şuradan da koydum mu? Şu lan dur. Boş eşya olması, bir tane de şurası lazım. Şöyle olması lazım. Şurada şöyle olması lazım. Şöyle şöyle olması lazım. Ama ben burayı tamamlarım ya. Dur. Ben bedi bayağı bir koruyacağım. Yani yatağı. Dur şöyle. Hemen bunun ikinci bölümü de gelmesi istiyorsanız. Aga bunlar kırılmıyor değil mi ya? Ah be, kötü oldu bu. Şöyle, şöyle ve şöyle tamam. Şimdi şöyle, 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 şöyle bunların etrafına blokları yerleştireceğiz. Koruma amaçlı. Yeter ya bence bu kadar. Aynı. Büyük üste çıktık. Aynı şeyler önemli. Bazen kafam karışırdı benim ilk başladığımda. Sonralarda ise alıştım, ne yapayım. Şöyle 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 şöyle. Ama şöyle tam. Adam zırh çekmiş, dur ben de çekeceğim ya. Ne bunlar kaç? Hadi yirmi sekizmiş, pahalı. Şunu ver çekeyim. Ben bir gideyim adam. Abi ben bu adamla güzel takım aldık ha. Adı ne bunun? Flex. Dur arkadaşlık isteği göndereceğim. Flex. Nasıl arkadaşlık isteği gönderiyor? Ekle dedim. Değil. Ee, Şşt, adamlar geliyor mu? Korktum ben ya, adamlar geliyor diye. Kaç? yirmi sekizmiş. Şu beş altı al gitsin. Tamam. Biraz yün alacağım. Çok da <laughs> şaka yapıyorum. Biraz çok mu aldım ya? Bilmiyorum ki. yirmi sekiz tane altın lazım. Altınları ver bakayım ablam. Ne kadar istiyor lan? Ah, upgrade dedim. Daha hızlı gelir diye düşünüyorum ama. Umarım öyledir. Dur şunu biraz daha upgrade diyeceğim ya. Bizim sarı mı lan o? Yeşil orası. Biraz daha upgrade diyeceğim bunu. Al bakayım. Dört zümrüt artık. Daha çok hızlı verir. Heh. Hadi ben burayı iyice büyüttüm de bakayım. yirmi sekiz tane olmuş bile. Demir seti çektim kendime. Bunu da en aşağıya koy. Bunların kaybolması gerekmiyor mu? Allah Allah bilir. Şunlar kaç olmuş? Elmas kılıç kaç? Elmas kılıç, elmas kılıç. Adam mı var lan? Oğlum adam geldi. Gel lan buraya. Elması da alayım da giderken. Gel lan. Oğlum ben gideceğim bunun peşinden. Ben şey alacağım. Zümrütleri. Zümrütleri ver. Tüm zümrütleri alacağım. Aa, orada iki tane var. Yes be. Bir, bir kere daha gideyim. Geliyor. Hoppa. Marmalıyorum. Almışım. Bir de şunu alıp gideceğim. sekiz tane bir upgrade diyeceğim hem de. Oranjeli yani çok da şey almayacağım kendime. Kendimizi mi lan? Ha. Daha çok güvenli yapayım şurayı. Oğlum adam seviyesini arttırmış ya. Ben de geliyordum tam arttırmaya. otuz iki tane toplayıp ne oldu? Sağ ol sağ ol. Dur base'i biraz daha şurayı da biraz daha şey yapayım.
Adam kral ya. Adam bana ekstradan eşya falan veriyor. Çok iyi. Takım arkadaşımı sevdim. O şeylerden değil yani. O kötü insanlardan değil. İyi bir insan. O kötüler olur ya, şakalar yaparlar. Şakalardan değil. İyi. Sevdim takım arkadaşımı ya. Kötü değil yani. İyi biri. Takım arkadaşımı sevdim diyebilirim. Bir tarafı yapıyorum şu anda. Şöyle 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 ve şöyle. Şu tarafı da yapacağım şimdi. Şöyle ve şöyle. Şöyle. Oğlum biraz karma oluyor ama. Umarım doğru yapıyorumdur. Bayağı bir karma oldu galiba. Bayağı bir karma oldu. Neyse. İyi oldu yani. Kimse giremez artık base'imiz. Oğlum bu ne lan? Garip bir şey dönüştü lan bu base. Oğlum garip bir şey dönüştü lan burası. Oğlum buraya artık kimse geçemez hele. El geçiremez. Artık öyle bir şey yaptım ki artık kimse giremez. Tamam. Maşallah ablamız kendisine de elmas seti çekmiş. Çok iyi. Adam kendisine elmas seti bile çekmiş. Ne kadar hızlı lan. Neyse ben de çekeyim herhalde yani. Yani bir çekelim biz de elmas setimizi ya. Allah Allah, olmaz mı? Öyle şey. Şunları da alırsam falan ekstra işte. Şuraya koyalım. Lan elmas niye alıyorum ben şunlardan, şunlardan. Kaç olur ya? Ben bir gideyim. Şöyle alayım şunları da. Kırmızının base yokmuş. Tamam iyi ya, zaten elması gereğimiz yok. Alayım birkaç tane. Ben şunları alıyorum ki lazım olur. O sekiz tane. Hangi takım kalıyor şu anda? Biz ve şey, turuncu. Onları da hemen almaya gidiyorum. Zaten çok da bir şey kalmadı.
Kazma ve kazma ve bir de balta mı ne? Balta zaten çok da önemli değilmiş. Birkaç altın elma alayım. Şöyle. Yani alırım. Bunları çok merak ediyorum. Bu ne? Geri tepme. Bu ne lan? Bunu hiç bilmedim. Geri tepme. Neydi kullanılıyor ya? Anlamadım. Şu ne? Evet, eşyaları teker teker deneme şeyindeyim şu anda. Deniyorum eşya. Ya hay ben an... Alamıyor muyum şimdi ben bunu? Evet arkadaşlar, yanlış bir şey yaptık. Evet tamam, alabilir. Gidiyormuş lan. Gitmiyor zannettim bir anda, korktum ya. Yoksa takım arkadaşları öyle bir kadar ki ama neyse, şimdi hazırım diye biliyorum. Hadi bismillah, Allah ne verdiyse. Turuncu. Allah ne verdiyse koşuyorum. Turuncu. Ulan gelin lan buraya. Turuncu bey orası mı lan? Tam tuttur. Hadi bakayım koş. Altın elma. Ulan siz hayırdır lan? O senden. Arkana bakın. Ender Pearl'üm var benim. Al şuraya. Ulan gelin lan buraya. Oha. Yanımdaymış. Has kanka. Takım arkadaş. Düşündüğüm şey olmaz. Set. Setim duruyor. Evet, bazı şeylerim gitti ama. Ulan nasıl biz öldük lan? Vay ulan, vay ulan, dur dur ben yapacağım buldum. Ulan bu kadar mı hızlıydık ya? Ne? Öldürdü mü? Bizim, biz, ben, ya biz turuncu ya. Şöyle gitmiş ha, korktum lan, ayı gibi bir korktum. Durun lan siz, onu geleceğim. Dur dur geleceğim. Bizim, bizimki öldü mü? Ölmüş herhalde. Bir stek elmasım var lan, çekil lan.
Ben de öldüm lan, dur. Elmas kılıç alacağım. Ender Pearl, Ender Pearl. Altın elma. Bu ne? Ben bundan bir sürü alacağım. Ben onların base'lerini şimdi etmez miyim? Ne oluyor lan? Ha, uzatmalara mı geçti? Lan bir dur. Bu ne? Oku ver. Yayı ver bana. Bir de şunlardan alacağım. Oğlum bu ne lan? Oğlum benim ok elimde niye böyle duruyor? Bak oğlum. Oğlum niye hep böyle duruyor? Şöyle durması gerekmiyor mu? Durun lan. Şunu ver. Bir de birkaç tane ok ver. Şu bir tane daha altmış dörtlük lazım. Tamam aga. Toparlayacağım, toparlayacağım. Dur dur. Dur şu malzemeleri alayım arka. Ne oldu lan? Kazandım mı? Evet, videoyu bitirmeye tercih ederim. Ne olduğunu anlamadım. Ama illaki bir şey oldu. <laughs> Neyse arkadaşlar. Videonun sonuna, bu ne lan? Kilim kaç? En fazla kill yedim var. Victory bir tane var. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmişizdir. Umarım beğenip like atmışsınızdır. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.